Çek Cumhuriyeti'nde yaşayan otuz bir yaşlarındaki Klara Mauerova ve kız kardeşi Katerina, Tanrı'nın onları bazı şeyler için görevlendirdiğini söylerlerdi. İki kardeş de bu düşünceye bağlıydılar. İkisinin de geleceğe dair büyük planları vardı. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Klara bin dokuz yüz yetmiş beşte Çekya'da doğdu. Gençliği son derece sıkıntılıydı. Psikolojik olarak rahatsızlığı vardı. yirmi yaşında üniversiteye başlayan Klara dini olarak bazı saplantılara sahipti ve bundan kurtulamıyordu. Bu sorunları devam ederken birkaç yıl sonra biriyle evlendi. Klara'nın iki çocuğu olmuştu. Bunlar sekiz yaşındaki Andrei ve dokuz yaşındaki Yakup'tu. Fakat çocukların babası Klara'nın tuhaf davranışları yüzünden evi terk etmişti. Klara iki çocuğunu tek başına büyütmüştü. Yaşananlardan sonra Klara kardeşiyle kalmaya başlamıştı. Klara'nın kardeşi Katerina pedagoji alanında eğitim almıştı. Klara başlarda iyi bir anneydi. Dışarıdan bakıldığında gerçekten iyi bir anneymiş gibi gözüküyordu. Çocuklarıyla tatillere, kamplara giderlerdi ve iyi vakit geçirirlerdi. İki kız kardeş bir zaman sonra Kase Harekatı adında bir tarikata katıldı. Tarikatın fikri sadece iyi şeyler yapsalar cennete girebilirlerdi. İstedikleri kadar kötü suçlar işlesinler önemsizdi. Tek önemli olan yaptığı kötülüklerin yanında sadece iyilik de yapmalarıydı. Fakat Enika adında bir çocuk dünyaya gelmişti ve bu her şeyi baştan aşağı değiştirmişti. Katerina kardeşini ziyarete gittiği günlerden birinde Enika adında on üç yaşındaki bir kızı da yanında götürmüştü. Enika Norveç'teki bir fuhuş çetesinden kaçmıştı. Enika yaşadığı tüm cinsel, psikolojik ve fiziksel olayları anlattığında Klara'nın ilgisini kazanmıştı. Ayrıca Enika hem lösemi hem de böbrek yetmezliği gibi sorunlarla uğraşıyordu. Zaman geçtikçe yavaş yavaş hem kör hem de sağır oluyordu. Neredeyse bütün zamanını hastanede geçirmeye başlamıştı. Zayıf ve kolay kandırılan bir insan olarak tanınan Klara, Enika'yı kendi ailesine almayı kabul etmiş ve kendi çocuğu gibi bakmaya başlamıştı. Ancak Katerina kardeşinin hastaneye ziyarete gelmesine izin vermiyor, sadece telefon ile görüşme yapabileceğini söylüyordu. Küçük kızın bilinci çoğu zaman kapalıydı. Tam da bu sırada Enika'nın tüm tedavisini kısa sürede kolayca halledebileceğini ve kızı nasıl kurtarabileceklerini söyleyen ve bunu konuşmak için yüz yüze gelmeleri gerektiğini söyleyen gizemli bir doktordan garip mesajlar almaya başlamıştı. Gece yarısı bir arabada buluşmak için randevulaştılar. Hava çok karanlıktı, bu yüzden adamın yüzü tam olarak anlaşılmıyordu. Buluştuğu adam Enika'nın tüm tıbbi kayıtlarını ve diplomatik pasaportunu gösterdiği için Klara bir nebze de olsa artık rahatlamıştı. Gizemli doktorun gösterdiği şeyler onun Enika'nın yeni doktoru olması için yeterliydi. Fakat bir diğer gerekli şey ise Klara'nın da adamı doktor olarak kabul etmesiydi. Kısa süre sonra Klara garip doktordan daha tuhaf mesajlar almaya başladı. Doktor Klara'yı sürekli darlıyordu.
Mesajların içeriği hep aynıydı. Kıza nasıl yardımcı olabileceğine dair bazı tuhaf tedavi yöntemleri söylüyordu. Örneğin Clara'ya küçük kızı mutlu hissettirebilmesi için saatlerce tüm vücudunu ama özellikle kasık bölgesine masaj yapmasını söylüyordu. Tarihler iki bin altı yılını gösterdiğinde artık Klara neredeyse kendi çocuklarıyla ilgilenmeyi bırakmıştı. Çocuklarına ilgisi o kadar azalmıştı ki kendisi bakmak yerine çocuklarını dedelerine göndermeye başlamıştı. Enika'yı evlat edinmeyi düşünüyordu. Bu konuyu doktorlarla konuştu. Fakat doktor Clara'ya oğulları yüzünden bunun imkansız olduğunu söylüyordu. Klara doktora ne yapması gerektiğini sorduğunda doktor kendi çocuklarına kötü davranması gerektiğini, onlara ağır cezalar vererek psikolojik ve fiziksel olarak zarar vermesi gerektiğini söylüyordu. Bu andan sonra çocukların yaptığı en ufak yanlışta bile Klara çocuklarına şiddet uygulamaya başlamıştı. Sert cisimlerle ve kemerle dövüyordu. Bu da yetmezmiş gibi çocuklarını gece bir odaya kilitleyip orada aç bir şekilde bırakıyordu. Enika iki kız kardeşi de etkisi altına almıştı. İki kız kardeş dünyada ve özellikle İngiltere'de çok takipçisi olduğuna inandıkları Grail tarikatına katıldılar. Kutsal kitaplardan yola çıktığını söyleyen bu tarikat bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında Alman Oscar Ernst Bernhard tarafından Gerçeğin Işığında adlı eseri yazmak için kurulmuştu. Tarikatın yaptığı tüm garip hareketler tek bir inanca dayanıyordu. İnsanın iyi şeyler yaparak gelişebileceğine. Grubun ana kurallarından biri ise cinayet, yamyamlık ve ensest gibi konulardan kesinlikle uzak durulmasıydı. Tarikat üyeleriyle sadece cep telefonlarına gönderdiği mesajlarla iletişim kuruyordu. Tarikattan olan gizemli doktor ise çocuk istismarı, kölelik ve cinsel karışıklığı destekliyordu. iki bin altı yılının Ağustos ayında Klara doktora verdiği cezaların bir işe yaramadığını, başka bir çözüm yolu bulmaları gerektiğini söylemişti. Doktorun verdiği tavsiye ise şok terapisiydi. Çocuklara annesi gibi davranmayı bırakması gerektiğini söylemişti. Onları ormanda herkesten uzak küçük bir kulübeye götürmesini istedi. Çocuklara orada tuhaf bir eğitim vermeyi amaçlıyordu. Çocuklar kulübeye gittiğinde orada onları bekleyen başka birileri daha vardı. Bu kulübe iki masum çocuğun işkence basamaklarının başlangıç yeriydi. Çocuklar burada köpek kafeslerinde tutulup hayvan muamelesi görüyordu. Ayağa kalkacak kadar bile alanları yoktu. Ayrıca yemek için ise kafeslerdeki köpek mama kaplarından yemek zorundaydılar. Tuvalet ihtiyaçlarını da yine o kafesin içinde yapmak zorundaydılar. İki çocuğun kendileri dahil kimseyle konuşmaları yasaktı. Klara kendi çocuklarının başlarını eğitim adı altında o kadar uzun süre suyun içinde tutuyordu ki çocuklar neredeyse boğulacak hale geliyordu. Diğer kız kardeş Katerina ise çocukların hareket etmemesi için kollarını arkadan tutuyordu. Çocukların kollarını, bacaklarını sigarayla yakıyor, birbirleriyle kavga etmeye zorluyor, cinsel ve fiziksel olarak şiddet uyguluyorlardı. Odada onları bekleyen insanlar da bu vahşete katılıyorlardı.
Bir zaman sonra çocuklardan birinin kalçasından bir miktar et kopardılar ve o eti yakarak çocuğa yedirdiler. Bundan çok keyif almışlardı ve bu eyleme devam etmeye karar verdiler. Farklı kısımlardan çocukların etlerini kesip yediriyorlardı. Eğer kusarlarsa o kustuklarını da yemek zorunda bırakıyorlardı. Çocuklar bağırmasınlar diye de ağızlarını bir iple kapatıyorlardı. Enika ise çocukların kendisine hala kötü davrandığı hakkında yalan söylemeye devam ediyordu. Hal böyle olunca olaylar iki küçük çocuk için daha kötü bir hal almaya başlamıştı. Eylül iki bin altı yılında Klara Enika'yı evlat edinirken kendi çocuklarını ise Katerina'ya devretmişti. Tek amacının Enika olmasını istiyordu. Katerina ve Klara tekrar birlikte yaşamaya başladıklarında tüm istismar tekrar başlamıştı. Çocuklar kulübede ne yaşadıysa evde de aynı şeyleri yaşıyorlardı. Bu sefer bu işkenceleri yaparken bunları kayda da almaya başlamışlardı. Enika çocuklara nazaran harika bir hayat yaşıyordu. Çocuklar hemen hemen bir yıl evin aşağısındaki bir mahzende tutuldular. Yakınlarda yaşayan Edward adında bir adam yeni doğan çocuğu için bir güvenlik kamerası kuruyordu. Fakat o zamanlar bu kameralarda bir problem vardı. Eğer aynı tarz kameraya sahip biri varsa frekanslar karışıyordu, diğer kameranın görüntüsü ekrana geliyordu. Eylül iki bin altıda tam olarak bu yaşandı. Klara kendi çocuklarını kontrol etmek için ve kaydetmek için mahzene kamera koymuştu. Edward kendi çocuğunu kontrol etmek için monitöre baktığında o korkunç manzarayla karşılaştı. Kirli, çıplak, elleri ve kolları bağlı, yerden yemek yiyen çok zayıf bir çocuk görmüştü. Edward gördüğü şeylerden çok korkmuş ve hemen polislere haber vermişti. Polis hızlıca işe koyuldu. Bir bir her eve çocuğu bulmak için gitti ve en sonunda Clara'nın yaşadığı evi buldular. Klara ve kardeşi Katerina hemen tutuklandı. İki çocuk ise güvenli bir eve yerleştirildi. Fakat bundan önce Enika hemen gelen polislerin yanına gitti. Adını ve yaşını söyledi. Clara'nın evlatlı kızı olduğunu bildirdi. Gelen polisler kilitli kafesleri açmaya çalışırken Enika kaçtı. Enika'nın ortadan kaybolduğunu fark ettiklerinde Enika hakkında detaylı bir araştırma yaptılar. Yapılan araştırmalar sonucunda Enika'nın aslında on üç yaşında bir çocuk değil, yetişkin biri olduğu ve tarikat için çalıştığı sonucuna vardılar. Enika aslında otuz üç yaşındaydı ve gerçek adı Barbora Skrlova'ydı. Bir hipofiz bezi rahatsızlığı vardı. Bu yüzden küçük bir çocuk gibi görünüyordu. Kaçtıktan sonra her yere ilanlar asıldı. Arama çalışmaları yapıldı ve sonunda bulundu. Barbora tutuklanarak Norveç'e gönderildi. Barbora ve kulübedeki insanlar hepsi tarikatın lideri olan Joseph adında bir adama bağlıydı. Ayrıca Joseph Barbara'nın da babasıydı. Aslında bir diğer korkunç gerçek ise Clara'nın kardeşi olan Katerina bütün gerçekleri biliyordu. Kardeşinin kolayca kandırabileceğini bildiği için onu manipüle edip bu yalana inandırmıştı. Gizemli doktor ise tahmin edilen üzere Joseph'ti. Gelen mesajları ise bizzat Katerina, Barbora ve Joseph planlamıştı. Mahkemeye çıkarıldıktan sonra Klara dokuz yıl, Katerina on yıl, Barbora beş yıl, kulübedeki diğer insanlar ise beş ile yedi yıl arasında bir ceza aldılar. Fakat ilerleyen yıllarda şartlı tahliye ile serbest bırakıldılar. Şu anda onların nerede olduklarına dair herhangi bir bilgi yok. Hayatlarını herkesten gizleyip ortadan kayboldular. İki çocuktan bir tanesi hayatını kaybederken diğeri ise tüm acılara ve yaşananlara rağmen canlı kalmayı başarabilmişti ve artık babasıyla yaşıyordu. Ve bununla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.